Herkese Antika Kasap YouTube kanalından ve yeni bir Len Çöpçü serisinden selamlar efendim. Ya nasip bakalım, paydos yaptık. Hava günlük güneşlik ama akşam üzerine doğru bir yağmur yağdı abi. Neyse biz şimdi aramaya başlayalım. Şöyle bir poşete yakın bulmaya başladık. Plastik tabii ki ama pazar malı neler çıkacak, ne ürünler bulacağız. Hadi bakalım, şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşi dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz. İki tane telefon kablosuyla başladık abi. otuzar lira diyoruz ama iki tane bulduğumuz için ikisi elli lira. yirmi beş yirmi beş elli T L. Bismillah. İlk siftahımızı yaptık. Abi bir tane valizimiz var. Farklı değişik değil mi? Ama şöyle kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi tekerli. Şurada çekme demirli. Sağlam. Bayağı da iyi durumda. iki yüz elli lira. Abi şöyle çok farklı bir tane porselen biblo. Etiketi yok ama dediğimiz gibi şöyle arkası falan porselen. Çok güzel de bir malzeme. Görsel olarak da güzel. Bay bayan birbirlerine sarılmışlar. <laughs> Abi depoya fiyat vermeyeceğiz. Abi güzel bir tasarım. Resim çerçeveli. Daha önce hiç kullanılmamış çünkü fotoğraflar yok. Bir de ilk satılırkenki fotoğraflar içinde. elli lira. Abi şöyle güzel bir levha var. <laughs> Elle yazılmış. Zaten resim ne diyorlar ona, o şeyine. Don't plus don't. Neyse bir Türkçe'ye çevireceğim. O zaman size anlatacağım ne olduğunu. <laughs> Türkçe'ye çevirdik abi. Lütfen banyoda kola içmeyin. Bunun için en altta da şu ufak yazıda da bunun için oturma odası var yazıyor. <laughs> Aldık, farklı değişik bir şey. Abi bir tane semaverimiz var. Amasya hatırası yazıyor. <laughs> Semaverci Murat Olguç. Şu çuvalın içindeydi kenarda. Hatta şurada da harfiyat var. Demin geçtiydim buradan. Dedim yeni bir harfiyat koymuşlar ama içinden semaver çıktı. iki yüz lira. bir, iki, üç. Şununla beraber dört. Abi dört tane kıyafet çuvalımız var. Şöyle Air spor ayakkabı diyeceğim ama çocuk ayakkabıları var. Olsun, alırız. Halı var. Halıyı geri atarız. İçeride bot tarzında ayakkabılar var. Büyük bir ihtimal galiba burası kışlık abi. Ama tabii ki alacağız. Yazlığı kışlığı bir ayıralım. Bakalım marka model neler var. Öyle gösterelim. Çünkü ufak parça olsa sizlerle beraber açmak istiyorum ama hep büyük kıyafetler. Yazlığı kışlığı biraz uzun sürecek. Onun için ben bir ayırayım. Ama tabii enteresan, farklı, altın, gümüş, değişik bir şeyler çıkarsa hemen açarız. Ama çıkmazsa neler çıktığını beraber bakarız. Abi ilk torbadan başladık. Hemen şöyle bir tane kundura Gismo'nun yarası beresi yok abi.
kırk iki numara nereden diyeceğiniz? Orijinal Adidas'larda kırk iki numaraydı. Şuradan içinde baktım ve tabii ki kırk iki numara olunca bizim oluyor abi. Bunları eve götürüyoruz. Yıkattırıyoruz. Ardından tabanlar gitmiş. Yeni tabanlıklar alıp kendimiz giyiyoruz abi. Bunlara fiyat yok. Orijinal Adidas. Severiz çünkü, özür dilerim kusura bakmayın, kendi ayağımdaki ayakkabılarda iyice yıprandı. Yani benim gezmeklik, tozmaklık iyi kötü ayakkabım var. Onda sorun yok. Ama işe çıktığım zaman da hem ayağımın rahat etmesi lazım. Bunları da ayağımdakileri geçen sene bulmuştuk. E, kışın giymedik, bot giydik. Şimdi bunları yıkattırıp tabanlık alıp yeni tabanlık. Bunları bizim kendi ayağımıza, bize hayırlı olsun. <laughs> Şöyle deniz ayakkabıları çocuk. Teminki çocuk ayakkabılarını attım abi. Çünkü ikisi de patlaktı. Birisi terlik, birisi çocuktu tabii ki. yüz lira kunduralar, elli lira çocuk ayakkabıları Adidas'lar bana hayırlı olsun. Abi şu ceket temin görmüşsün zaten. Torbanın dışında bir tane de ceket, bir pantolon, bir tane de kazak var. Onları hemen şu elimdeki çuvala koyacağım. Daha iki tane daha torbamız var. Bu arada bir tane çakma Gucci'nin çantası çıktı da hala poşetinde. Bir tane şöyle bir bayan çantası daha. Bir harfi var yukarıda. Bir tane de bel çantası var. Deri. Bu deri çant yani çantaların üç tanesi yüz lira. Kışlık kıyafetlere fiyat vermiyoruz. Abi beş altı tane yakın ceket var. Bayan. iki üç tane erkek pantolon var. Kışlıkları onlara ayırdık. Bir tane daha gömleğimiz var. Pazara gidecek torba burası. Bu depoya gidecek torba ama kendime iki tane böyle retro. Çok güzel. <laughs> Bir tane yeleğimiz var. Şöyle kolsuz, fermuarlı. Ama baya güzel abi. Ya benim baya bir hoşuma gitti. L beden zaten kendi bedenim. Şöyle markası da Open diye yazıyor ama Madeto Türkçe'ye çeviremeyeceğim abi şimdi. Ama Lanich Plus Ultra güzel. Bayağı iyi. Altındaki de yine retro şöyle kareli. Valla üzerinde kahverengi kare çizgiler. <laughs> Benim de hoşuma giden şöyle. Yani çok düşük bir bel değil. Biraz yüksek ve ama arması da şöyle abi. Parlamadan gösterirsek şu bir arması neresi olduğu falan yazmıyor ama içim içi falan benim bayağı bir hoşuma gitti. Bir dakika şu yeleği bir alayım sırtıma. İç astarı falan şöyle fosforlu bir şey. Bayağı farklı ya. Ya renk olarak zaten biliyorsunuz ben biraz renki çok seviyorum. Renk bende biraz fazla var abi. Ama ikisini de kendimize ayırıyoruz. Kalan malzemeler var. Hepsi genç kız ve bayan ürünler. Pantolonlar, işte ceketler. Çöpün içine bilerek koymadım. Kenara koydum. Şimdi bir tane torbamız fazlaydı ya. O torbanın içine onları koyacağım. Şuraya çöpün kenarına bırakacağım. Bizim ihtiyacı, ihtiyacımız olanları aldık. Ama belki bunlara da başkasının ihtiyacı vardır. Onları bırakıyoruz.
Abi direkt kırık yerinden başlıyorum şöyle. Çok güzel bir çiçek saksılı. Polyester, alçı değil. Ama dediğim gibi şuralardan kırılmış, silikonu daha önceden yapıştırmışlar. Şu yan tarafında izi var böyle. Bayağı güzel. Alayım mı almayayım diye düşünüyorum. Yani böyle bir mermer görüntüsü var. Ama dediğimiz gibi polyester, keşke kırılmasaydı ama kırılmış, almayacağım abi ya. Vallahi kararsız kaldım. Çünkü bu şekilde bunu satamayız. Belki restore edebilirdik ama şu an o zamanda da değiliz. Onun için bunu almıyorum abi. Geri çöpe iade. Abi bir tane böyle çalıdan kapı süsü var. Şöyle üzerindeki ayı bile ne? Hepsi çalı. Welcome. Hoş geldiniz. <laughs> elli lira. Bayağı değişik, farklı, güzel bir şey. E, kapı olmasa bile büyük bir yer welcome dediğine göre kapı zaten de. Ama güzel yapılmış. Ama kendi kutusunda kendi işte kumandası, daha jiletini bile şu makinenin üstünde iki yüz lira. Uydu alıcısı. Tele dünya diyor ama uydu alıcısı büyük bir ihtimalle ya. Harikalar Ansiklopedisi. Ama birazdan çıkartayım. Şöyle bir torba kitap. Yani kimisi şeye gidecek pazara, kimisi de hurdaya gidecek. Çünkü hurdaya bile şu an kilosu beş lira. Onun için böyle toplu bulduk mu alıyoruz. Şu altlara doğru da devam ediyor. Bakacağız. Abi Büyük Doğa Tarihi Ansiklopedisi. Sayı falan var mı bunda? Sayısı yok. Yani bir, iki, üç, dört diye falan. Ama içi bayağı renkli. Şöyle yazıları da göstereceğim size. İlk çağlardan günümüze kadar Büyük Doğa Tarihi Ansiklopedisi. Bu ansiklopedi bin dokuz yüz seksen bir yılında Milliyet tesislerinde dizenlenip düzenlenmiş ve basılmıştır. Milliyet ve Türkiye Ticaret Bankası'nın çocuklarımıza bir kültür hizmetidir. Şurada yazıyor. Vallahi abi içi bayağı renkli. Şöyle kuşlar muşlar filan. Ama bin sekiz yüz şey dur lan, yanlış söylemeyelim. bin dokuz yüz seksen bir yılına ait. Harikalar Ansiklopedisi Tercüman, büyük bir ihtimal gazete galiba. Tercüman gazetesi. Tarih var mı? Yok. Ayırdık abi. Daha neler çıkıyor? Cami, camilerimiz Ansiklopedisi Tercüman da aynı. Gazetenin büyük bir ihtimalle. Aile ve Kültür Bakanlığı. Altın kitap abi, bizim evde de bundan vardı. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Dördüncü ciltmiş bu. Çünkü bu resmi nerede görsem tanırım. Bir zamanlar bizde de gazete vardı büyük bir ihtimalle de. Babam almıştı. Ama geri kalan Kur'an galiba. on birinci cilt. Suyu Bani.
<laughs> Okuyamıyoruz ama bazen dilimiz dönmüyor. Şöyle çıkartayım arada. Bunlar ciltmiş. İslam İlmihali. Bunu da ayırdık. Şimdi belki kızabilirsiniz ya işte Kur'an niye yere koydunuz? Abi zaten yerden bulduk. Yasin. Dualar. Bunu da ayırdık. Hadis Ansiklopedisi. Aldık, birinci ciltmiş o. Tam İlmihal. Sedef Edebiyatı. Dilim dönmedi. Kusura bakmayın. Dediğim gibi baştan yani yere koydum diye bana kızmayın. Zaten yerden bulduk. Tercüman Hadis-i Şerif ikinci bin dokuz yüz seksen dört İstanbul. En son cilt neymiş? Bir tane daha var. Ansiklopedi. Bunlara daha doğru düzgün bir şey bulmam lazım. Damla ansiklopedi ama Kur'an diyorum ya, benimle alakası yok ama. Bak yere niye koydun demeyin sonra. Resulullah ve Selam Efendimizin mübarek isimleri. Ama kaç tane var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Hepsi tabii ki pazara gidecek, satılacak. Sonuçta bunlar parayla satılan şeyler. üç yüz lira diyelim abi biz bunların hepsine. Abi su bile ne içemedik bugün. Ondan bu kadar çok hızlı hareket ettik. Hem biraz geç kaldım. Hem de yarın bizim fabrikanın gezisi var. Yani böyle bir piknik, bahara merhaba gibi bir şey. Geçen sene de yapılmıştı. Güzel geçiyor. Canlı müzik, eğlence, hoplama, zıplama. Nasip bakalım, bir yandan da ona yetişmem lazım. Yetişmem lazım derken tabii ki yarın sabah da. Ama daha eve git, yemeğe ye, duş al, videoyu editle. Tabii bir günde çok fazla ürün çıkmadı. İkinci güne saracak. Hatta dedim ben de yarın böyle hoplarken, zıplarken, oynarken belki birine telefonu veririz, çektiririz. Yarın o zaman birinci günden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hayırlı geceler. İkinci günde. LEN Çöpçü'nün ikinci gününden selamlar efendim. İki gün dedik ama aradan üç gün geçti abi. Çünkü biz perşembe günü çıktık. Ardından doğru cuma günü fabrikanın şeyi vardı. Videonun içinde söylemiştim zaten. Oradan bir görüntü almadım. Oynadık, zıpladık, içtik. <laughs> Eğlendik, güzel geçti. Yani beni çeken çok oldu ama ben kendimi çektiremedim. Ya nasip diyelim, güzel bir eğlentimiz oldu ama. En son cuma akşamı işte geldikten sonra ben çöpe çıkacaktım. Bugün cumartesi, cuma akşamı için. Tabii havanın bayağı bir yağmurlu olması, biraz da bizim çakır keyif olmamız. Dedik abi hiç girmeyelim o işe. Çünkü Geri dönüşü var. O şekilde de araba kullanmayı hiç istemezdim. Ya nasip diyelim, cumartesi günü epey zamandan beri cumartesi günleri gelmiyorduk. Bugün cumartesi. Cumartesi günü işimize başlayalım. Hemen birkaç parça plastikle işbaşı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. İkinci gündeyiz. Abi bir torba dolusu şöyle kalem. Yani sekiz on tanesini denedim yazıyor. Bunlar yağmura gidecek. Çantası keşke güzel olsaydı da üzerinde çok lekeler var. Sadece kalemleri alacağım. Çünkü Yağmur çocuk gelişimi okuduğu için böyle renkli kalemler işine yarıyor. Faber-Castell'in bir kalemi daha içinde az kullanılmış. Bu gözlük pazara şöyle bir sürü takı ama içlerinde gümüş yok abi. Şöyle güzel taşlılar var. Gümüş baktık. İçinden gümüş çıkmadı hiç. Olsun, Allah bereket versin. Takılar. Şu altta kağıtlar var. Onlar da fon kağıdı mı ne diyorlar? O da Yağmur'a eve gidecek. Takılar, gözlük elli lira. Ama burada bir mobilya atmışlar bir sürü. Dur ona birazdan geçeriz. Abi bir tane yastık yüzü var ama Galatasaray'ın yani marka ya da bir amblemi yok. Sadece kendisi, almayacağım bunu. iki bin yılına ait UEFA Süper Şampiyon Şampiyonası galiba, şampiyon olduğu Süper Kupayı kazandığı tarihin galiba. Ayrıca bir gömlek, bir tane şort şöyle elimizde. X'e elli lira. Abi burası taranmış. Şöyle bir eski mobilya var. Ama almayacağız. Zaten kırmışlar içini bayağı da. Şurada alt tarafta bir tane şey var. Ee, halı gibi bir şey var. Ona bakacağız. Bunları zaten parçalamışlar demirlerini almak için. Bizim de işimize yaramıyor. Mobilya kısmını almıyoruz. Halı değilmiş abi, seccadeymiş. Bunu alacağız yanımıza. Ama geri kalanı ellemiyoruz. Onlar da burada kalıyor. Seccade elli lira. Abi çok güzel bir saka var. Sesi alabiliyor musunuz bilmiyorum ama erkek bir saka çok iyi ötüyor. Arabalardan belki ses tam net gelmiyor olabilir. Bir T L abi. Allah bereket versin. Abi bir tane burcumuz var ama içinde ne var bilmiyoruz. Battaniye, yorgan olabilir. Üstünde de Halil yazıyor. Açalım bakalım. İki tane yastık, bir tane adını unuttum iyi mi? <laughs> Vallahi adı aklıma gelmiyor. Perde abi, perde. Perde sağlamsa alacağız. Yastıkları çöpe geri iade yapacağız. Perde yüz lira. Ben şunu da yastık zannettim. Ama değilmiş. Onun içinde de perde var. İki tane perde yüz elli liradan iki yüz lira. Perdeler sağlam bu arada. Çıkarıp baktık. Dört tane kahve fincanı var abi. Made in China. <laughs> Bir tane şöyle panda yazılı. Belki bu bizim eve gider. Yağmurun hoşuna giderse. Bu bize ayrıldı. Nescafe'nin iyi ki varsın fincanı. Abi evde dolu ya. Bunu götüreceğiz abi pazara satmaya. Bu da aynı şekilde cam bir bardak boyalı. Onlar gidiyor. İki tane şöyle güzel sunumluklu kahve fincanlarımız var. Bunun altta yazıyor mu? Liyama diye bir yazı ama Şöyle ikisi de görseli güzel. Bakalım bir eve götürürüz. Beğenirlerse bizim eve, beğenilmezse pazara. Hepsine bir fiyat verin. Abi hepsi yüz elli lira. Abi gördüğüm gibi dedim direkt çekime başlayalım. Büyük bir ihtimal buralarda kuşçu bir arkadaş ya da o ne diyorlar çocuk <laughs> hayvan adını unuttuk abi ya. Vallahi bugün aklım başımda değil benim ya. Çıkaralım bakalım, suluklar var, değnekler var, örtüler var. Daha içinde aynalar var. Şöyle muhabbet kuşlarının. Bakalım kaç tane çıkacak tabii ki pazara. Şimdi çıkardık hepsini. Çünkü bir tane içine yumurta kırılmış. Bildiğimiz tavuk yumurtası. Bazılarının üstüne leke yapmış. Abi bayağı sayıda tüneklerimiz var. Bir tane zilimiz var muhabbet kuşu için. Şu kediler ya da köpekler için mama kabı ya da farklı bir şey. Değişik. Bundan da bir tane var. Kafeslerin tülleri var. Şimdi burada kaç tane ne çıkacak bakalım. Şu ilk önce tünekleri sayalım. iki, dört, altı. Şunu silelim abi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Abi on sekiz tane tüneğimiz var. Sayıyı belirtelim. Sonra ona göre hepsine fiyat vereceğiz. Yumurta kırılmış. Bazılarını şöyle bez buldum bir tane. Ona siliyorum. Suluklarımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz tane de sulumuz var. Ama bir tane aynamız var. Tek. Bir tane şöyle bir yine bir fare için, fare için bir şeymiş ya. Galiba suluk gibi bir şey. İki tane böyle var. Şimdi bir tane şu oyuncaktan zilden, bir de temin bu gösterdiğimden var. iki, dört, ayna iki tane oldu bu arada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane de örtümüz var. Yani bu kuşların kafeslerinin örtüsü var ya kenarlarına. Tüyleri ya da yemek, yemleri çıkmasın diye. Abi buranın hepsini pazara götüreceğiz tabii ki. Tek tek olursa işte yirmişer liradan, toptan olursa nereden baksanız yine beş yüz altı yüz lirayı buluyor. Toptan olursa beş yüz lira deriz. Daha bunun pazarlığı da var çünkü. Ha, burası beş yüz lira. Şimdi o ürünleri arabaya bıraktım geldim abi. İnceden de böyle bir yağmur atıştırıyor. Abi Mayıs'ın sonundayız. Haziran'a geliyoruz. <laughs> Ya günler, günler demeyeyim de artık iklim şartları değişiyor galiba. Çünkü çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum. Biz Nisan'ın ilk haftası denize gidiyorduk abi.
İnce ince atıyor. Şimdi yukarıki mahalle kaldı. Aşağı mahalleyle orta mahalleyi bitirdik. Yukarı mahalleyi inşallah ıslanmadan çıkarsak. Çünkü daha çok işim var. Hurdacıya cumartesi günleri sabahtan gidiyorum, daha gitmedik. Araba yüklenecek. İki haftadan beri, geçen hafta cumartesi mesaideydim. Geçen haftanın iki haftalık madenleri var, evde ayrılacak. Daha işimiz çok. Bir de sabahtan ben çok erken kalktım geldim. Kurban pazarının iki tane videosunu çektik. Bugün için, yani cumartesi için ikisi de yayında. Çünkü bayrama az kaldı artık. Bakalım ıslanmadan inşallah şu mahalleyi de bitiririz. Daha neler çıkacak merak ediyorum. İki tane şöyle çok güzel kutular bulduk abi. Kırmızı kadifeden. Üzeri camlı, plastik değil abi, cam. Bu da aynı şekilde bir kenarındaki içerideki şey atmış. Bu da aynı şekilde onun biraz büyüğü. Bunların ikisini satmalık değil. Zaten yani satmaya kalksanız alınacak değil. Ama depoya koyacağız ki içlerine biz farklı bir şeyler koyabiliriz. Depoda görsel olarak ya da ilerleyen zamanlarda antika pazarına çıkacağımızda görsel olarak bir şeyler paylaşabiliriz içinde. Bu iki kutu aldık depoya. Abi teminden beri yağmur iyice şiddetini şöyle biraz arttırdı ama arabaya kadar yetişebildik. Az malzeme çıktı. Yine iki günlük malzememiz burada. Buradan hurdacıya artık. Abi yetiştik. Tam hızlandı şöyle. Camdan da görünüyor mu bilmiyorum. Heh, aynen. Ama arabaya kadar ıslanmadan, çok fazla ıslanmadan yetiştik. Ya nasip bakalım. Niyetim esasında bir tur daha yapmaktı ama ikinci tura bu yağmurda zaten kimse çöp atmaz. Bilincinde olduğumuz için. Daha bu videonun editi, hurdacıya gitmesi, hurdacının videonun çekilmesi, eve gidip bu videonun yüklenmesi, o su bu su derken daha, çünkü dediğim gibi evin üstündeki iki haftalık madenler ayrılacak. Araba geri yüklenecek pazar için bu akşamdan. Şu an saat kaç? Üç buçuk. Ha biz bunları yapasıya kadar saat dokuz olacak. <laughs> Bari dokuzdan sonra da gece dörde kadar dinlenelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşi dostu akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere.